Selamun aleyküm. Cümleten hayırlı günler arkadaşlar. Günlerden Perşembe olması lazım. Bugün günlerden Perşembe olması lazım diye düşünüyorum. Ne yapıyoruz? Çok güzel bir şey. Şöyle nasıl göstereceğim size bilmiyorum. Arabalar devam gelip geçiyor. Şöyle arkaya doğru belki görünür. Şöyle gösterebilirsem. Sıradayız. Yine her zamanki gibi uzun bir aradan sonra tekrardan video çekiyorum. Bir 12 gün oldu herhalde. İşlerin yoğunluğundan dolayı. Nedir efendim? Bazı durumlardan ötürü video çekememiştim. Tekrardan bir şöyle bir kamerayı açalım dedim ama kamerayı tekrardan Litvanya'dan açtık. En son kapanışı orada yaptık. Yine açılışı orada yapıyoruz diye söyleyeyim. Her taraf kar. Hava şu an -5, -7 derece arası oynuyor. Çok güzel, çok ofansif bir hava var. Öyle söyleyeyim. Her şeyimiz donuk vaziyette. Bu arabada uyuyor mu? Ne yapıyor acaba ya? Yine geçen videodan belki hatırlayacağınız Erdem abicim var arkamda. Onunla beraber geldik. <clears throat> Şu an sıradayız. Ülkeye giriş için aşağı yukarı 5,5 kilometreden sıraya girdik. Druskininkai Raigardas kapı tarafından 5,5 kilometreden park sırasına girdik. Dün gece bir 4-4,5 saat bir total bandımız vardı sürüşten kalan. Onu kullanaraktan belli bir metraj ilerleme kat ettik ama nedir efendim, onun sonrasında maalesef ilerleyemedik çünkü saatimiz bitti, yatmak zorunda kaldık. Yattık, bir 11 yaptık, kalktık. Zaten gece de fazla bir araba yürümemiş. En fazla yürüdüğü belki 10 araba, 12 araba yürümüştür ama ekstra fazla bir araba yürümemiş. Kapı çalışmamış yani. Durumlara nazaran bakacağız. Az önce kamerayı öne çevirirken videoyu duraklatmışım. Neyse, sıkıntı yok. Akşamdan beri nedir efendim, şu şekilde her yer buz tutmuş. Ön tarafa bak. Karneyle gelen bir abimiz. Karneyle geldiği için nedir efendim, tır plaketi, yani şu tabela açık olması lazım. T1 ile geldiğiniz zaman açmana gerek yok. Bu tır karnesi için kullanılan tabeladır. Şu da yanıcı tabelası. Gördüğünüz üzere her şey bayağı bir keza buz içinde. Zaten sarkıtlar da ufaktan artık oluşmaya başladılar. Buradan şu şekilde, şu şekilde de görüyorsunuzdur. Yeşil mühürümüz de maalesef <clears throat> donmuş. <clears throat> Hava şartları keskin. Güzel. Daha kahvaltı da edemedik. Edeceğiz de maalesef donuk. Her şey donuk. Şöyle <coughs> göstereceğim size. Daha şu an burada kar vardı ama yani yolları açmışlar. O halde bile her taraf nedir efendim kar içinde. Bak mesela bu tarafta bir şey yok. Şu dorse tarafında bir şey yok ama diğer dorse kapağı, yemek dolabı tarafı taş olmuş resmen. Bildiğiniz taş olmuş. <clears throat> Bizim müdür de ben bir kahvaltı yap dedim. Hemen yattı, yatağa çekildi. Anca öyle oturuyor. Otur otur. Seni burada yayın yapıyorum, otur. Seni burada var ya seni. Cümle aleme diyeceğim, bu bana kahvaltı hazırlamadı. Bizim buralar bu şekilde yemek dolabına kadar maalesef kar dediğimiz değil. Olay aslında pardon kar demişim, buz. Yani bu nasıl bu hale geldi? Kaya olmuş resmen. İşte kar yağdıktan sonra hava eksiye çektiği için otomatikman yerdeki su birikintileri odur budur, yani ıslandığı zaman arabada ufak ufak birikerekten en sonunda kaya gibi buz oluyor. Kaya ya, bildiğin kaya oluyor. Şuralara bak. Kaya olmuş. Seni şantaj yapıyorum, haberin olsun. Seni şantaj yapıyorum, haberin olsun.
Merhaba, çamurlu camları mı çektiniz beyefendi?
Çamur camlarınız değil. Sabahtan beri dedim ki abimizden bir kahvaltı istedik dedim. Kahvaltı hazırlama dedim yani.
Bulaşıkları yıkamaya çalışıyorum. Dur bir dakika.
Ya bilmiyorum, sabahtan beri insan ne yaptı belli değil orada.
Bulaşıkları yıka.
Hiçbir bilgim yok yani.
Evet, tavaları mavaları hepsini ayarlıyorum da hepsini birden yıkıyorum.
Abicim ben sana demedim kahvaltı yapalım, karnımız aç.
Tamam, hazırlayacağız birazdan. Kavurmalı yumurta yapacağız.
Bak seni rencide ediyorum burada.
Kavurmalı yumurta yapacağız.
<laughs>
Çok güzel. Bu manzara karşısında ormanda evet geyikler var, ayılar var.
Ormanlarda mı yemek yiyeceğiz?
Onlar da belki yemeğe gelirler ama belli olmaz. Gelse gelse ayılar gelir yani. Çünkü et yiyeceğiz. <laughs>
Et mi yiyeceğiz? Nasıl bir et yiyeceğiz abi?
Kavurma, kuzu kavurma.
Kuzu kavurma mı var?
Sende olması lazım. Bir dolabı olan bir arkadaşımız var.
Abi onu bence biz parkın içinde yapalım. Burada kepaze etmeyelim onu.
Ne yapacağız, ne yiyeceğiz ki şimdi? Yumurta mı yıkayalım sadece?
Abi dondum be. Neyimiz var?
Kavurma var, başka sucuk var, kavurma var, kaşar var.
Abi kahvaltı yapalım da bir şeye bakacağız yani.
Evet, yapacağız.
Kahvaltı bir yapalım.
Bir önce bulaşıkları bir yıkayalım da ondan sonrası gerisi gelir.
Hadi. Bak sonra gideceğiz, sökeceğiz, Dorse'ye gideceğiz şey almaya, mazot almaya.
Bulaşıkları
Benim mazot artık sıfıra indi yani. Bu ilerleyen saatlerde kapanabilir.
tamam, sökersin dosyayı, gideriz.
Gitmemiz lazım. Biz de sıra yoktur diye nedir efendim, yakıt almadık. Genelde yakıtımız yetiyor. Karşı taraftan alıyoruz. Ama ve lakin sıra yoktur diye yakıt almadık. Bu da neye sebep oldu?
Sıraya takıldığımızda maalesef benim Webasto depodan çektiği için 3-5 saat sürmez. Artık o seviyeden de aşağı düşeceği için Webasto yakıtı çekmeyecek ve Webasto kapanacak. Bu da bu aylarda çok kötü bir durum demektir. Ben de sıra bir tık biraz ilerlesin, önde biraz mesafe bırakıp çekiciyi sökeceğim. Gideceğim petrole, bir yakıt alacağım. Oradan tekrardan gelip dorseyi bağlayıp sıramıza devam edeceğiz. Zaten bu akşam araba 24 istiyor. Arabayı 24'e yatıracağız. Allah sonumuzu hayretsin. Uzun bir servis, uzun bir tur olacak. Hava şartları kötü. Önümüz yılbaşı. Şu an insanların çoğu kendi ülkesine dönüş yapmaya çalıştığı için maalesef bu kapı yoğunlukları oluyor. Girişimiz zor. İnşallah çıkışımız rahat olur diyelim. Bu vesileyle hakkımızda hayırlısı. Arada biniyoruz. Hava alıyoruz. Tavsiye ederim. Bunun ormanları çok güzel böyle hani mümkün mertebe çalıştığınız, bulunduğunuz bölgede bu tarz yerlerde çıkın, yürüyüş yapın. Normalde şu iler arkada bir kavşak var. O kavşaktan sonrasını bu ormanlarda tel de yok mesela bu şekilde. Kenarlarda tel de yok ama buralarda var. Biz mesela çıkardık böyle ormana doğru yürürdük. Çünkü ormanların içi açık. Böyle çalı çırpı yok. Rahat rahat yürüyebiliyorsun. Yani o derece temiz ve bakımlı ormanlar olduğu için rahat rahat takılabiliyorduk. Ama bugün sabahleyin bir kalktım, üşümüşüm. Sunroof açıkmış. Biraz yan cam açık unutmuşum herhalde film izlerken. Sabah 4'e kadar film izlemişim herhalde aşağı yukarı. Netflix sağ olsun. <laughs> Dizilere sarıyoruz böyle sıra zamanlarında. Başka türlü vakit geçmiyor yani. Onun mertebesinde bir baktım saat 5.30 olmuş. Yattık bir 4 saat uyuduk, tekrar kalktık. Kalksak ne olacak? Zaten sıra gitmiyor. Hep de bir sıkıntı. Açma onu, açma. Bana kapat onu. Olmaz. Olmaz, onu açma. Onu açarsan bana sıkıntı oluyor abi. Sana şey yiyorum. Telif hakkı yiyorum. Telif oluyor yani. Sıkıntı oluyor. Bizim abi de yabancı şarkı açmayı sever böyle. Yabancı radyolar. Çünkü bizim burada radyolar Türk radyosu çekmediği için yabancı kanallara bağlanıyor. <laughs> Oraların radyolarından yabancı müzikler dinliyor. Biz gene yerliye devam tabii ki. Sonra da lastiklerimi değiştirdim orada. Lastiklerim sıfır. Ön lastiklerim. Ama tabii araç artık gitmiyor maalesef. Yaşı itibariyle, kilometre itibariyle maalesef aracım artık gitmiyor. Çok zorlanıyorum yollarda, çok. İyice kötüleşti.
Hadi bakayım. Herhalde bir kahvaltı yapacak bize bu gidişle. Şu müziği kapatırsan yanına geleceğim ha. Müziği kapat müziği. Erdem abi. Erdem abi. Erdem abi. Müziği kapat da yanına geleyim. Bak gelemiyorum. Müziği kapat da geleyim oraya. Telif hakkı yiyeceğim bak. Maalesef müzikler şeylerde telif hakkı sebep oluyor. Kaldırmak gerekiyor. Bu da hep bir sorun. Şöyle bir gidelim. Güzelim manzaralar. Erdem abi ben sana demedim mi süngerini buraya atma diye?
Ne yapayım süngeri?
Kim attı?
Dur tava.
Abi <laughs> ora kaya oldu. <laughs> Ne arıyorsun burada? Senin her şey var.
Tava çatal yıkayalım bunları.
Çay suyu koyayım mı abi? Güzel gider aslında.
Vallahi ben bir şey söylüyorum. Donuyor vallahi.
Abi don da zaten anam benim sularım kaya olmuş abi. Harbi diyorum sularım kaya olmuş. Harbi su kaya olmuş. Eyvah eyvah. Bak dün akşam ben almayı unuttum sular içeriye. Görüyor musun? Sularım kaya oldu abi. Ne oldu? Sen üşüyor musun ya?
Yok su soğumadan.
He sen su mu ısıttın?
Sustum, su soğumadan giyineyim mi yoksa?
Vay çetiklerin güzelmiş ha başkan.
Şey yapacağız mı?
Bir şeyler yapacağız tabii, karnımız aç.
Hayır.
Ne?
Şey sabun bile donmuş baksana.
Abi o sabun mu yoksa macun mu, ne o?
Sabun da özelliğini yitirmiş bir sabun.
<laughs> Diş macunu gibi. Abi senin şeyin de donmuş yani.
Sabun donmuş. <laughs>
Artık yan dolaba hiçbir şey koyulmuyor. Biliyorsun değil mi Erdem abi? Yan dolap diye olay bitti artık ya. Biz koyduk ama yani boşa. Şu halimiz abi belli yani, her taraf buz.
Şey mi, sigara böreği mi yapsak ya Recep?
Koyduğunu. Aa aslında mantıklı. Mantıklı baba.
Hiç uğraşmayalım, sigara böreği yapalım. Biraz tahin pekmez koyarız, banarız.
Abi sigara böreği güzel gider. Sigara böreğinin yanına ne gider biliyor musun?
Ne gider?
Sadece sigara böyle karın doymaz abi.
He?
Sadece sigara böyle karın doymaz.
Ne yapalım, tahin pekmez mi yapalım? Çayı da içeride kaynatmak lazım. Tüpü getir olmazsa. Bu havada bir şey ısınmaz.
Benim mini tüp var. Mini tüpü getiririm ben.
Benim tüp yavaş yanıyor zaten.
Mini tüpü getiririz. Onun haricinde ne yaparız abi?
Aslında yumurta yapılır da haşlama mı yapsak normal mi yapsak? Ne diyorsun?
Haşlayabiliriz ya.
Haşlama bence gidebilir aslında ama haşlama uzun sürer ya. Çok tüpten zarar ederiz. Ne diyorsun?
Lan nasıl haşlama daha çabuk olur.
Haşlama daha az uzun oluyor abi. Suyla ısınıyor.
Su sıcak. İçeride var. Ilık yani su. Çabuk ısınıyor.
Emin misin?
Tabii tabii çabuk ısınıyor.
Vallahi öyle diyorsan bir 4 tane 5 tane yumurta atarız. İkişer ikişer gömeriz.
Var mı başka yıkanacak bir şey?
Dolaptakileri aldıysan başka bir şey yok.
Tamam.
Çatal kaşıkları hepsini yetişsen başka bir şey kalmadı abi.
Bu suyla durulamaz bu.
Abi su zaten donmuş donmuş.
<laughs>
Nasıl durulacaksın? Eyvah eyvah. Bizim bir yerden su çözmemiz lazım abi. Benim hepsi donmuş hepsi.
Bir suyu içeri alacağım mecbur. O öteki su azaldı. Bakacak ya.
Bu sıranın gideceği yok. Keşke arabayı söküp gitseydik. Harbi diyorum keşke söküp gitseydik.
Bunu şeye koyayım ya, boş ya.
Kime diyorum?
Bunu bu şekilde şuraya koyayım.
Bu sıra yürümüyor. Keşke diyorum şey yapsaydık, gitseydik petrole be.
Bilsek.
Harbi diyorum gitseydik baksana.
Ama yürümez yine. O bir kere gider, bir daha yine yürümeyecek.
Ya tamam bir kere gitsin, arada mesafe oluşturayım ben, sökeyim arabayı.
Ama şey var.
Ondan sonra gidelim petrole, bir belki ekmek falan buluruz.
Ekmek var ya şu an ama şey,
Bir tane ekmek var. Kaç tane var abi? Bir tane, bir tane.
bir tane mi kaldı?
Bir tane kaldı.
O zaman alalım ekmeğimizi.
Yakıtımızı alacağız, ekmeğimizi alacağız. Köyün içine mi gidelim? Yoksa arkadaki Baltı'ya mı gidelim? Baltı'da gerçi ekmek yoktur o petrolde ya. Ah be abicim. Ah be abicim.
Bunu şimdi temiz bir yere koyalım.
Nereye koyacağım biliyor musun abi onu? O tencerenin kapağını aç, ters çevir. Şimdilik dursun orada. Yıkadıktan sonra hepsini alırız onların. Allah kolaylık versin abi. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. Öyle durma bak, kameraya yakalanıyorsun. Kameraya yakalanıyorsun, öyle durma.
Yabancı değil. <laughs>
<laughs> Durum vaziyet bu. Bir şeyler yemeye çalışacağız. Ekmeğimiz son bir tane kaldı. Türkiye'den aldığımız. Hava şartlarının soğukluğundan nedeni ekmekler bozulmuyor artık. Her şey donduğu için hiçbir şey bozulmuyor değil mi abi? He?
Evet.
Dün akşam mantıyı fazla yedik herhalde.
<laughs>
Acılı mahvetti bizi be.
Dün akşam mantı güzel miydi?
Güzel.
He?
Evet, mantı keyfi güzeldi ama acıydı. Doğru diyor.
Nefes alamadın değil mi akşam? Ama üşümemişsindir gece.
Evet, üşümedik. Üşümedik. Zaten iki kere Webasto'yu açtım. Akşam çok açmadım.
Abi ben açmadan yatamıyorum. Benim araba o kadar iyi ısıtmıyor.
Yok, sen kendin üşüyorsun da ondan.
Abi ben biliyorsun çok fazla yuvarlamadığım için üşüyorum. Yuvarlasam üşümem herhalde.
<laughs>
Ben dün var ya acayip film izlemişim ya. Sabah kaça? 5.30'a kadar film izlemişim abi. 5.30'a kadar.
Ondan zaten sen uyanamıyorsun.
Uyanamadım ben sabahleyin. Film izledim çünkü. Abi seri aldı götürdü beni. Habire izliyorum.
Öyle oluyor.
Bak bu benim kola ha. Bunu ben attım buraya. Patladı. Üst yatağı, üst şeyi bir açtım abi. Ortadaki üst tarafta dolap var ya.
Heh.
Çikolatalarımı arıyorum. Ulan bir baktım. Abi bir şey akmış. Baktım kola akmış. Kolayı bir çıkardım. Aha kola burada bak attım. Patlamış ip ince bir delikte. Gaz basıncıyla hep komple akmış aşağıya. Dün dolabı indirdim aşağı komple temizledim arabanın içini.
Tamamdır. Bulaşık işimiz tamam arkadaşlar.
Tamam mı abi?
Bulaşık işimiz tamam. Bunları şimdi buraya biraz kurumaya terk edelim.
Donmasın abi onlar.
<laughs> Buz tutar, evet, doğru diyor. Olmazsa arabanın içine alırız. Öyle yapalım. Bu zaten kabak burada dursun.
Abi zaten şey kızartacağız da.
Yağ burada ya.
Ha orada mı o ya? O yağ donmuştur ama yapacak bir şey yok. Bir daha ısıtacağız onu.
Yağ donmaz lan.
Donar abi donar. Geç. Donmuş değil mi?
<laughs> Erir ama.
Ama bir şey olmaz, temiz ya o.
İçine katarız.
He.
Şimdi bunları alalım içeri doğru.
Senin sarma inşallah yan dolaptadır. Yoksa o da donar.
Orada.
Allah kurtarsın abi. Ah. Hali vaziyet buyken biz ne yapacağız burada? Donuyoruz abi. Harbiden donuyoruz yani. Zor şartlarda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Artık dışarıda yemek yeme olayı, tüp yakma olayı bitti. Zaten tüp yakamıyorsun. Tüp dışarıda durduğu an donuyor, yanmıyor. Hiçbir şey olmuyor yani dışarıda. Artık mecburi arabanın içinde ısıtmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani artık yan dolap devri bitti. Kimse demesin. Arabada yemek mi olur, o mu olur diye. Sen gel bakayım bir eksi 15 lira, eksi 20 lira. Dışarıda ne yapabiliyorsun soğuktan? Onu diyenlerin hepsi kış görmemiş ülkelere çalışıyorlar. O yüzden rahat rahat dolap açıyorlar ama biz açamıyoruz. Şu arabaların haline bak, buz. Hiçbir şekilde olmuyor yani. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Öyle bir video açayım. Güne birlikte başlayalım diye bir kayıt aldık.
İlerleyen videolarda diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Fazla uzun tutmayacağım. Kahvaltı hazırlamamız gerekiyor. Enerji almamız lazım. O yüzden videoları beğenip yorum atarsanız sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bazı birkaç sorularınız var. Video altlarında görüyorum. Onları bir derleyip toplayıp video çekeceğim aklımda ama iş yoğunluğu, müsaitlikten dolayı, yani müsaitsizlikten dolayı bir şey yapamadım. Zaten aşağı yukarı 2 hafta olacak, video daha çekemedim. Ondan ötürü elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selamlar.